Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı tabak fallarınızı yapıyorum Koç burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Böylelikle iletişim kurabiliriz. Arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanalınızda paylaşabilirsiniz. Evet, yorum yapmak, abone olmak, beğeni yapmak ücretsizdir arkadaşlar. Bunları da buradan söyleyelim. Ve bunları anlattıktan, söyledikten sonra zaten söylüyoruz ama yeni gelen arkadaşlar da duysun. Bazen soruyorlar, yazıyorlar. O yüzden buna gerek duyuyorum. Bazı söylemek zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, Koç burcu şöyle bir baktığımda burada bir civciv, bir tavuk gibi bir ortada merkezinizde duruyor arkadaşlar. Yani bu yuva kurmak olabilir birçoğunuz için. Varsa yuvanız, hayatınızdaki bazı kişilere arkanızı dönebilirsiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani birilerini hayatınızdan elemek, çıkarmak gibi olabilir. Arkanızı dönebilirsiniz. Ama yine de dikkat edin, yani böyle hani dost uyur, düşman uyumaz lafını unutmayın. Burada bakın bazıları yani sırtınıza yine yük olmaya çalışabilir gibi gözüküyor. O yüzden biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı kişilerin çok fazla egosu yüksek ve bu insanlara artık bakın arkanıza dönmek zorunda kalmışsınız. Yani onların artık egosunu pohpohlamaktan bunalmış ve yorulmuşsunuz. Artık biraz daha herkes beni hani pohpohlasın gibi diyebiliriz. Mart ayında özellikle baktığımda biraz daha aydınlanı çevreyle ilgili veya aileyle ilgili biraz daha aydınlanacağın bir süreç yaşayacaksın gibi gözüküyor. Hayatta belki endişelerinle ya sevdiğin insana karşı ya işte sevdiğin bir dostun, arkadaşa karşı yaptığın bir endişe var ve bu endişe biraz seni boşlukta hissettiriyor. Ve bu endişeden de herhalde zamanla kurtulacaksın. Yani biraz daha onu tanımaya çalıştıktan sonra, biraz belki vakit geçirdikten sonra ya da çok güzel hani beraber olunca biraz daha hayatına neşe geldiği zaman o endişelerin belki de ortadan yavaş yavaş kalkacağı gözüküyor. Baktığımda aslında yani burada bakın çıkmışsınız, yani buradan bir yukarı doğru bir çıkış yakalayabilirsiniz. Bu konu sizi belki de umut ettiğiniz, beklediğiniz, çabaladığınız şeylere kavuşmaya doğru götüreceğini gösteriyor arkadaşlar.
Artık geldiniz, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna gelmişsiniz. Yani bitirişe gelmişsiniz gözüküyor buradaki durum. Evet, biraz daha aydınlanmak, yani biraz daha o zürafanın boynu yukarıdadır ya, siz de hayatınızla ilgili yine çevreyle bakın, özellikle birçok kişiyle ilgili olacak bu, insanlarla ilgili o daha çok olacak. Bu aileden insanlar da olacak. Yani aile biraz daha yine aile ama aileye hani çok belki samimi olmadığın ama yine hani bir şekilde görüştüğün insanlarla bir şekilde bir aydınlanma yaşayacaksın gözüküyor. Yani burada artık hani bir farkındalığın olacak gibi geliyor bana. Bir farkındalığa varacaksın gibi geliyor burada. Genellikle yalnız olabilirsin. Fazla karabalığa girmek istemeyebilirsin bu süreçte. Mart ayında biraz daha uzaktan gözleyebilirsin. İşte bu belki de senin de zihninin temiz olması, berrak olmasına daha iyi görebileceğini gösteriyor. Sezgileri yüksek olabilir diyebilirim, bunu söyleyeyim. Burada da bakın uğraşıyorsun. Yani sen bir sürü şeyi arkada bırakarak ya da kendine bir uğraş edinebilirsin. Bir kursa yazılabilirsin. Hayatında bir işe girebilirsin. Farklı bir şey hayatına onunla daha çok meşgul olacağın, onun temellerini sağlam atmak için belki de biraz daha mücadele edeceksin. Çünkü buradaki civciv diyecek, o civciv büyüyecek, yani olgunlaşman gerekiyor gibi bir durum var. Evet, <clears throat> burada baktığımda arkadaşlar şöyle çevire çevire gidelim en iyisi. Biraz daha detaylara göz at. Üzerinde çok da nazar var. Dikkat edebilirsin. Bakın bir de yılanınız var. Kurtuldum derken geriye doğru geliyor. Gittiği yönü çevirip geriye doğru geliyor. Ben burada size değil, siz zaten tepesindesiniz. Ben burada anladığım kadarıyla size haksızlık yapıldıysa biraz onların bir bedel ödediğini görebilirsiniz gibi geliyor bana arkadaşlar. Evet, biraz dışarı giden de var, gelen de var. Yine biraz biriyle bir çocuğun olabilir. Onu böyle bir koruma altına alacaksın gibi gözüküyor. Başka bir yolla belki bir yere uğraş Bir durumun olabilir. Ama buradaki durum şöyle diyor, bakın bir vakite kadar böyle bir şeyi çözebilirsin. Bakın burada araştırdığın, belki çabaladığın bir durumu çözebilirsin diyor. Buradaki durum, yani bunun tek başına belki de kendi zekanla, belki kendi o tecrübenle o durumu çözeceksin. Yani burada insanlar başka başka yerlerde gezinirken sen aslında ne yapman gerektiğini, neyle o nereden başlaman gerektiğini veya nereye bakman gerektiğini çok iyi bileceksin. Belki kaybettiğin bir şeyi de bulabilirsin gibi gözüküyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımda bir de böyle yakın yerlere, belki aile ziyaretleri çok yapabilirsin bu süreçte gibi gözüküyor. Ya da yani çok yakın yerlere gidebilirsin. Dışarıdan gelecek peş peşe kısmet ve haberlerin olacak. Bu seni belki bu süreçte biraz sevindirebilir gözüküyor. Evet, baktığımda özellikle bir de şöyle bakın, burada da bir ağaç, ağacın üstünde de sanki kuş duruyor. Bakın diğerleri de konmak için geliyor. Buradaki durum da aslında ağaç sağlıktır ve ağaç orada yeşermiş gözüküyor. Belki ilkbahar ayları, yaz ayları size çok güzel haberlerin geleceği gözüküyor. Gerçi Mart ayı da ilkbahar ayına giriyoruz ama genellikle soğuk olduğu için, biraz soğuk geçtiği için kışa, daha bir kışa özellidir. Aslında kış Aralık, Ocak, Şubat'tır ama Mart'ı da biz kış gibi görürüz genellikle, düşünürüz. Yine tabii ki buradaki durum, yani güzel haberler alabilirsiniz. Özellikle Mart ayının sonlarına yakında olabilir arkadaşlar. Daha böyle ağaç açılmış, tabii yapraklar oluşmaya başlıyor yavaş yavaş. Evet, burada şunu söylemek istiyorum ki daha böyle hayata karşı belki de hayat sizi burada özellikle yardım isteyebilirsin, birlik olmaya çalışabilirsin diyor. Yani hani böyle baktığımda da herkes kendi yoluna da uğraşıyor ya. Yani burada yardım istemekten de kaçınma yani. Böyle her şeyi arka yaparım deme diyor. Tek başına uğraşma. Yani bakın birileri var yani, aslında istesen yardım ederler. Herkes sen istemediğin için onlar da başka şeylerle uğraşıyor veya yapıyor diye yardım isteyebilirsin. Bakın burada karşılıklı bir aşk var arkadaşlar. Şurada da gördüm, bakın iki kişi oturuyor burada da yine. Yani burada biriyle tanışma olabilir. Hayatınızda bir insan varsa o insanla samimi bir durum olabilir veya biriyle bakın yola gidebilirsiniz. Uzun bir yola çok güzel geçeceğini kalp gözüküyor arkadaşlar. Ve karşılıklı birbirinize bakışıyorsunuz. Çok güzel bir kalp var arkadaşlar. Yani burada Ve bu kişiyle bir yere gitti, yani bir yolda tanışabilirsiniz, bir yola gidebilirsiniz. Yani bir şekilde bir yola çıkabilirsiniz. Yani her şekilde yani artık birbirinizle belki de birlikte bu yolda yürümeye karar verebilirsiniz. Güzel bir gelişmenin aşk hayatınızda da olacağını söylüyor. Eğer bekarsanız, evliyseniz de yine de burada gördüğüm kadarıyla daha böyle hani o dişil enerjinizin yüksek olacağını, o kuşun hani annenizin, civcivler anne peşinde gezer ya, daha dişil enerjinizin yüksek olacağını, daha fazlasıyla böyle koruyup kollayabilirsiniz ya da çok aşırı koruyucu ya da çok aşırı sevgi gösterebilirsiniz. Buna biraz daha dikkat edin. Yani daha şefkatli olabilirsiniz gibi de gözüküyor. Burada baktığımda böyle daha farklı bana yansıyanları size aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar söyleyebilirim. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Bir bakalım bakalım. Yani güzel çıktınız, yani hoş çıktınız. Yani bilmiyorum, Mart ayı da herhalde sizin için biraz kendinizle o kuruntularınızdan kurtulabilirsiniz. Biraz daha hayatınıza neşeyi katabilirsiniz gibi gözüküyor. Yani buradaki hani insanlar aslında herkes var ama fazla öyle hani kimse kimseye fazla bir dalaşma bir şey gözükmüyor ama yine de siz burada temkinli olacaksınız veya olmanız gerekiyor da dedi yani. Dedim ya, burada yine de arkanızı döndüğünüz ama arkanızı döndüğünüz insanlara da dikkat edin. Burada evet, dost uyur, düşman uyumaz. Lafını unutmayın. Evet, falınız böyleydi. Zaten haftalıklar yapıyorum. Güzel çıktınız. İnşallah güzel olursunuz. Güzellikler size bulsun. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.